Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Alan. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size karakterleri tanıtacağım. Yani karakterlerin ismini tanıtacağım arkadaşlar. Bazı bilmeyen kişiler varmış. Yani kişiler olabilir demek istedim arkadaşlar. Onlar için kolaylıkla şimdi söyleyebilecekler şeyleri, adlarını karakterlerin. Öncelikle hemen şeyden başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Bu gördüğünüz karakterin adı efsanevi arkadaşlar. Bunun adı Amber. Herkes yani buna Amber diyor ama orada Amber yazıyor. Normalde bunun Türkçesi Amber. Sadece İngilizcesi Amber. Ama biz Türkler olarak Amber diyoruz arkadaşlar. Amber onun adı. Şimdi buna gelelim. Bu da Nita arkadaşlar. Nita zaten kendi ismi gibi yazılmış. Bunun adı Nita arkadaşlar. Şuradan görebiliyorsunuz adını. Bir dakika. Şu arkadaşlar rütbenin üstündeki savaşçı yani. Orada yazıyor. Savaşçı Nita. Bu da Nita arkadaşlar. Cüce birisi. Ayısıyla beraber işte savaşıyorlar. Bu da şey arkadaşlar, oyundaki en iyi karakter de diyebilirim. Olmayabilirim. Olmaya da diyebilirim. Çünkü bu hem pompalı, ultisi müthiş. Yani oynayanlarınız vardır herhalde. Çünkü oyuna ilk başladığınızda bununla oynayacaksınız arkadaşlar. Bunun adı da Shelly arkadaşlar. Sehel yazıyor ama bunun adı Shelly. Yani siz Shelly deyin. Bunun adı da Colt arkadaşlar. Böyle kırmızı saçlı. Aslında pembeye biraz çalınmış saçları. Bunun da iki tane böyle tabancası var arkadaşlar. Tabancalarından böyle ateş edebiliyor. Arkasında yıldız. Aslında bu karakter bir polis. Bunun adı Colt arkadaşlar. Colt. Üstte Colt yazıyor ama bunun adı Colt arkadaşlar. Siz Colt deyin. Şöyle geçiyoruz bakalım. Arkadaşlar bunun adı da Carl. Bunun adı Carl arkadaşlar. Carl olarak yazılmış ama o İngilizcesi arkadaşlar. Biz Türkler olarak yine buna Carl diyoruz. Kostümü de var hatta. Yarışçı Carl diye. Bu gerçek hali. Bu kostümün hali arkadaşlar. Siz buna Carl deyin. Bunun adı Piper arkadaşlar. Piper'a zaten Piper demeniz lazım. Bilmeyenleriniz yoktur bunun adını. Piper yazar ama bunun adı Piper arkadaşlar. Hemen şöyle, zaten şöyle bir yükselteyim. Piper işte böyle kazanma hareketi. Bunun adı Piper arkadaşlar. Siz Piper deyin. Bunun adını bilmeyenleriniz yoktur zaten. Bunun adı Edgar arkadaşlar. Edgar diye yazmasına bakmayın. Bunun adı Edgar. Edgar deyin siz arkadaşlar buna. Zaten İngilizcesi Edgar. Yani okunuşu İngilizce'de. Ama biz Türkler olarak gene buna Edgar diyoruz.
Bununla da Barley arkadaşlar. Barley şey fırlatıyor, şişe fırlatıyor arkadaşlar. Zehirli. Bakın zaten burada da 3 tane çarpı var. Böyle o da hizmetçi bir robot. Ama arkadaşlar <sighs> hizmetçi bir robot ama kötü bir hizmetçi robot. Bunlar da Barley arkadaşlar. Yani Barley okununa bakmayın. Barley. Barley arkadaşlar. Siz Barley deyin. Bunun adı da Bull arkadaşlar. Bull. Yani İngilizcesi gibi okuyacaksınız arkadaşlar. Bull. Ayaklarında böyle bir şeyler var. Bunun da gene tüfeği var arkadaşlar. Galiba. Evet arkadaşlar, bunun adı Jessie. Jessie diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Jessie. Yani siz Jessie deyin arkadaşlar. Tareti var bunun da ultisini atınca. Yani süperi dolduktan sonra bunu atıyor. Siz yine de ona Jessie deyin. Çünkü Jessie onun adı. Arkadaşlar bunun adı da Brock. Brock. Buna Brock deyin arkadaşlar. Brocuk değil arkadaşlar. Brock. Hatta şöyle bir kostümü daha var bende. Yeni dükkana gelmişti. Geçen gün galiba. Almıştım ben bunu. Bunun adı Brock arkadaşlar. Böyle iki değişik kostümü var. Bunun adı da Brock arkadaşlar. Siz Brock deyin. Arkadaşlar bunun adı da Poco. Biraz sevimli olmayabilir. Biraz ürkütücü. Bu da bir müzikal arkadaşlar. Müzikal bir karakter. Ultisini atınca arkadaşınızın canını dolduruyor arkadaşlar. Yani mesela sizin arkadaşınız, yani çift hesaplaşmaya giriyorsunuz. Arkadaşınız Poco. Yani onun ultisi dolunca sizin de canınız azsa size can basıyor arkadaşlar. Yani öyle birisi. Poco deyin arkadaşlar. Ben eskiden buna Poco diyordum. Ama Poco'ymuş gerçekten. Siz Poco deyin. Bunun adı da Rosa arkadaşlar. Rosa diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Rosa arkadaşlar. Siz yine de buna Rosa deyin. Çünkü bunun adı Rosa. Böyle açılmamış karakterlerimize geliyoruz. Bunun adı da Dynamike arkadaşlar. Dynamike yazıyor ama bunun adı Dynamike. Siz o yüzden de Dynamike deyin arkadaşlar. Arkadaşlar bunun adı da Bo. Buna direktman Bo diyebilirsiniz. Bunun İngilizcesi de yazılışı öyle. Türkçe yazılışı da öyle. Bo. Siz buna Bo deyin sadece. Çünkü adı öyle. Bir dakika arkadaşlar, şunu da şey yapalım. Kabul etmeyelim. Arkadaşlar Tick gibi. Bunun adı Tick. Tick diye okunmasına bakmayın. Bu Tick arkadaşlar. Yani siz yine de Tick deyin. Çünkü adı Tick. Şöyle bakıyoruz, bayağı bir şeylerimiz var arkadaşlar. Bakılacak karakterlerimiz var olsun. Ben geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, bunun geri geldim. Bunlar da 8 bit. Buna direktmen 8 bit deyin. Çünkü adı 8 bit arkadaşlar. Geçelim ondan.
Bunun adı Emz arkadaşlar. Müthiş bir karakter. Ben bunu çok seviyorum. Böyle elindeki gördüğünüz spreyini sıkıyor arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar rakiplerini zehirliyor. Bunun adı da Emz. Siz buna Emz deyin. <clears throat> Bu El Primo arkadaşlar. El Primo diye okunmasına bakmayın. El Primo bu. Siz buna El Primo deyin. Yakışıklı, kaslı birisi. Dövüşçü kendisi zaten. Neyse arkadaşlar, bunu da geçelim. Bu da Rico arkadaşlar. Rico da böyle top fırlatıyor arkadaşlar. İşte böyle bir karakter. Ben arkadaşlar kapıyı kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim sonunda. Bu karakterimizin adı da Rico arkadaşlar. Siz bunun Rico diye okunmasına bakmayın. Bu Rico arkadaşlar. O yüzden siz buna Rico deyin. Arkadaşlar, diğer bir karakterimiz de Daryl arkadaşlar. Bunun adı Daryl. Bu da güzel bir karakter aslında. Güçlü bir karakter. Bunun da iki tane silahı var arkadaşlar. Darryl diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Daryl arkadaşlar. Siz Daryl deyin. Evet arkadaşlar, süper enderlerimizden biri de Penny arkadaşlar. Penny diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Penny arkadaşlar. Şeyle kardeş aslında. Jesse ile kardeş bu. Çünkü arkadaşlar aynı şeydenmiş, soydanmış. Ben öyle diye gördüm. Bir de arkadaşlar diğerine geçmeden önce ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer bir karakterimizin adı da Jackie arkadaşlar. Jackie böyle şey var arkadaşlar. Kazması var bunun da. Yere inebiliyor. Yani ultisi kendini çekiyor diğer karakterleri arkadaşlar. Bunun adı da Jackie arkadaşlar. Jack diye okunmasına bakmayın. Jackie onun arkadaşlar. Bunun adı da Pam arkadaşlar. Pam'in ultisi iyileştiriyor yine sizi. Siz Pam diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Pam arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, diğer bir karakterimiz de Frank. Bunun adı Frank arkadaşlar. Siz Frank deyin buna. Frank diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Frank. Yani haberiniz olsun. Siz buna Frank deyin. Arkadaşlar, bunun adı da Bibi. Bu da zaten normal yazılmış. Türkçe'de İngilizce'de de aynı yazılmış arkadaşlar. Bibi. Siz buna da Bibi deyin arkadaşlar. Yani bunun adı Bibi. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bu kadar kalmış yani. Bakalım diğerlerine. Bunun adı da Bea arkadaşlar. Bunun da arısı var işte bir tane. Ultisi öyle arkadaşlar. Bunun adı da B. B değil. B diye okumayın siz. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar, hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Çünkü dakikamız azalıyor. Arkadaşlar, bunun adı da Nani arkadaşlar. Bunun da ultisini atınca şu gördüğünüz küçük şeyi atıyor arkadaşlar. Destansı bir karakter. Bunun adı da Nani. Haberiniz olsun yani. Nani deyin siz. Arkadaşlar, Mortis. Bunun adı Mortis arkadaşlar. Siz bunu Türkçesinde, İngilizcesinde Mortis olarak okumanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu da güzel bir karakter. Siz Mortis deyin. Bunun adı da Tara arkadaşlar. Ben Tara diye okuyorum. Bunun adı Tara arkadaşlar. Siz buna Tara deyin arkadaşlar. Neyse, hadi diğerine geçelim. <coughs> Neyse arkadaşlar. Bunun adı Cin arkadaşlar. Gene diye okuyoruz. Ama ben Cin diye okuyorum. Çünkü kendisi bir cin. Neyse arkadaşlar, diğerine geçelim. Bunun adı Max arkadaşlar. Max diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Max. Haberiniz olsun yani. Siz buna Max deyin. Arkadaşlar, bunun adı Mr. P. Böyle kısaltımlı yapmışlar. Çünkü çok uzun, Mr. P yazmışlar. Yani MRP kısaltımlı yapmışlar. Bunun adı Mr. P arkadaşlar. Siz Mr. P deyin. Arkadaşlar, bunun adı Sprout. Diğer hesabımda var. Benim bilenler var mı bilmiyorum ama bunun adı Sprout. Buna Sprout deyin arkadaşlar. Sprout diye okunmasına bakmayın. Bu Sprout arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun adı Byron. Byron diye okunmasına bakmayın. Bunun adı gerçekten de Byron. Yani siz buna Byron deyin arkadaşlar. Bunun adı da diğer bir efsanevi arkadaşlar Spike. Keskin nişancıymış. Bunda böyle kaktüsleri var arkadaşlar. Fırlatıyor. Çok fazla can hasar veriyor. Spike bunun adı da Spike diye okunmasına bakmayın. O İngilizcesi arkadaşlar. Siz buna Spike deyin. Çünkü adı Spike. Diğer bir efsanevimiz Crow arkadaşlar. Crow böyle karga bir karga adam. Yani kuş gibi. Zaten kendisi kuş, karga. Bu da zehirli tüylerini fırlatıyor arkadaşlar. Kendi tüyünü alıp fırlatıyor arkadaşlar. Ama zehirli tüyler bunlar. Bunun adı da Crow arkadaşlar. Yani Crow diye okunmasına bakmayın. Crow bu. Arkadaşlar, altı karakterimiz kalmış bakacağımız. Bunun adı Leon arkadaşlar. Zaten Türkçesi de İngilizcesi de doğru yazılmış. Leon arkadaşlar. Hayalet suikastçı efsanevi arkadaşlar. Neyse, diğerine geçelim. Arkadaşlar, bunun adı Sandy. Sand diye okunmasına bakmayın. Bunun adı Sandy arkadaşlar. Okucu bir karakterdi. Bunun adı Gale arkadaşlar. Gale diye okunmasına bakmayın. Bunun adı da Gale. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, kronomatiklerden bir diğeri ise Surge arkadaşlar. Dövüşçü bir karaktermiş. Bu da böyle elinde su fışkırtıyor arkadaşlar. Ultisi zıplıyor. Zıpladıkça da güçleniyor arkadaşlar. Bunun adı Surge. Surge değil yani, haberiniz olsun. Bunun adı Colette, Colette arkadaşlar. Colette diye okunmasına bakmayın. Colette bunun adı. Yani haberiniz olsun. Bu da dövüşçü bir karakter. Ultisi arkadaşlar böyle kitabını açıyor ve ileri ve geri gidiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar, bunun adı Lou. Lou diye okunmasına bakmayın. Bunun adı gerçekten de Lou. Çok tatlı bir karakter. Ben ilk geldiğinde çok sevmiştim. Ama güçsüz bir karakter. Yani öyle hemen hemen çok kimseyi öldüremiyor. Çok şirin bir karakter arkadaşlar. Neyse, bakalım, başka karakterimiz kalmadığı için videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı beğenmeyin arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.